Bugün günlerden Perşembe. Videonun başlangıcını yapıyorum. Bakayım bugüne ne çekebilirsem, ne yapabilirsem, gerçi hayatıma dair her şeyi paylaşıyorum. Akşama video paylaşmaya çalışacağım. Kız çok zor günlük video çekmek. Yani gerçekten hani günlük video diyoruz ya, hani e, onlar hep bir gün önce geliyor. Ama benimkiler <laughs> tam günlük oluyor. Duş aldım. Ay vallahi kendime gelmişim. Nasılsınız çiçeklerim? İyisinizdir inşallah. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evime, yaşantıma. Yaramaz bir durum yoktur. Hastalara buradan şifa diliyorum. Ee, borçlara kolay ödeme diliyorum. Allah evimizden bereketi hiçbir zaman eksik etmesin diyorum ve güne başlıyoruz. Hadi bakalım. Ee, bir dünden biraz çekim yaptım. Onu da şey yaparım, eklerim size. Mikail geldiğinde saçlar acayip acayip. Kuaföre de gideceğim de kaşlarım o kadar uzadı ki azıcık onları kestirmem gerekiyor. Bir de yüzüm için bayağı bir araştırma yaptım arkadaşlarım. Ee, bu iki marka üzerindeyim. Bir onu da bir eczacı arkadaşım var, ona soracağım. Ona göre şu cilt lekelerim için alacağım. Cildimdeki lekeler her denize gitmemde e, daha fena kızlar, pörtledi. Ne kadar belli bilmiyorum. Şu alnımdaki bir ara açıldı. E, faydasını gördüm. Ama işte düzenli kullanmak gerekiyor. Şimdi ne yapacağım ben? Kahvaltı hazırlayacağım. Yumurta koydum. Hiçbir şey yapmayacağım. Dünden zaten poğaça falan var. E, o şekilde poğaçayı da çok beğenmişsiniz. Poğaçanın kızlar tarifi de shorts kısımda. Hani oradan bakarsınız. Birazdan renkleri de çalıştıracağım. Renkler yıkanacak. Çamaşır hiç bitmiyor. Ütüm var dağ gibi. Onlar ütülenecek. E, biraz Mikail'e keşke şey yapsam, kakalasam <laughs> yarısını. <laughs> Mikail işte. Yarın da cuma. Bakalım. Bir dışarı çıkacağım. Emine Ümre'den geldi kızlar. Elmas elektrikte çalışıyor ya. Onu ziyarete gitmem gerekiyor. Onunla da bir mesajlaş, mesajlaştık. Elif'im de gelmesine artık az kaldı. Geçen de fotoğraf da atmış. Ee, sizler için de dua ediyor arkadaşlarım. Allah razı olsun. Ee, Allah dualarını kabul etsin. Benim de sizlerin de bize de gitmeyi isteyenleri tabii ki. Allah nasip etsin. Ben çok istiyorum gitmeyi. Şimdi ay krem sürecektim ama Mustafa duşta, çıktıktan sonra sürerim. Böyle kızlar. Saçımı da bağlayayım. Mutfağa geçeyim. Hadi bakalım.
Tripodumuz ayarlandı. Yalnız benim bu tripodumun tozu nedir? Benim emektarım. Bunu ben Mustafa'ya vereyim de hazır böyle günleri de boş. Şöyle deyip köşe bir temiz ettireyim yavruma. Şimdi kızlar tatlı yapıyoruz. Çünkü tatlı konuşalım. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Ee, güzel bir muhallebili. İsterseniz yani üstüne ganaj yapmayabilirsiniz ama ben yapacağım. Çünkü daha da böyle lezzetli olsun. Tosbihim yesin kızlar. Sütüm hazır. Tereyağı. Margarine de yapabilirsiniz. yüz yirmi beş gram tereyağını eriteceğim. Bir su bardağı unla çırpacağım. Şimdi ben ayarlamalarımı yapayım. Kısım kısım da çekeceğim size. Buraları da toparladım. Bakayım ben dışarı çıkabilecek miyim? Saati de göstereyim. Dışarıda çıkacağız, çıkacağız diyoruz ama yemek var. Zeytinyağlı pırasamızı da yaptık. Pişirdik. Yanına da bulgur pilavı da yaptım canlar. Bugün arkadaşınız hızlı maşallah. Şimdi hemen bunu halledeyim. Bir su bardağı unu ilave ettim. Burada ocağınızın altı böyle kısık olsun. O şekilde böyle un kokusu çıkana kadar kavuracağım. Sonra bir litre sütümü ilave edeceğim. Sonra şeker ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle kaynayınca hemen ıslattığım, böyle suyla ıslatacağım borcamı. Tabii ki kalan suyunu dökeceğim. Hemen borcamı. Soğuyacak bu. Sonra ganajını. Ganajı da böyle ılık dökeceğiz üzerine. Tabii ki sonra buzdolabında üç dört saat duracak. Tariflerimi de seviyorsunuz. Böyle size çok detaylı çekemiyorum. Hakkınızı helal edin canlarım ama Instagram'dan e, takip edebilirsiniz beni. Aysun alt Kitchen altı yüz yetmiş iki bin altı yüz yetmiş üç bin. Doğru değil mi? Doğru söyledim. <laughs> Bazen kendi takipçi sayımı unutuyorum. Kızlar, önümüzde Ramazan. Allah'ım kolaylıklar versin. En zor, en sevdiğim ay ama en zorlandığım ay. Özellikle böyle yemek çekimi yapanlar için çok daha böyle koşturmacalı geçiyor. Şükür inşallah bir Ramazan'a daha kavuşacağız arkadaşlarım Allah'ın izniyle. Huzur bulduğum bir ay benim. Evet. Şimdi ocaktan aldım. Ben şimdi bunu bir mikserden geçireceğim. Daha da böyle pürüzsüz olsun. E, geçirmem gerekiyor zaten. Bakın e, bir su bardağı sütünü döktüm. Böyle biraz fokurduyor ya, böyle az bir şey kaynamaya yakın. Şekerini bir pakette vanilin de döktüm. Dökmeyecektim ama döktüm. Şimdi kıvam aldı. Borcamı da sudan geçirdim. Bakın kızlar. Hatta bunu fazla suyunu da süzeyim. Hemen şu borcamı dökeceğim buzdolabına.
Şimdi yanlışlık olmasın. Bu borcama döktüm. İnanılmaz ince oldu bu kare borcam. E, benim büyük ama kaç santim derseniz inanın bilmiyorum. Şu küçük aldığım borcama döktüm. Yani buna dikkat edin. E, bu ölçüden böyle büyük bir borcamda çok ince durur. Çünkü böyle tabağa aldığımda da birazcık böyle hani güzel dursun istiyorum. O yüzden böyle yaptım. Bu borcamı aldım. Yalnız borcamı ıslatmayı sakın unutmayın. Fazla suyunu süzün. Kızlar şöyle çarşıya gitmeden önce de bir A yüz bire uğrayalım. Bakalım bugün. Ay belime vurdu. Ne gelmiş ne bitmiş. Sizler ne yaptınız? Bir şeyler aldınız mı? A yüz birden. Gerçi herhalde en çok BİM'e gidiyoruz kızlar. Yani BİM'den daha çok mu alınıyor ki? Hmm, buradaki ürünlere bakın. Geçen geldiğimde hepsi indirimdeydi. Hangisi yeni gelen ürün? Böyle bir yazı yoktu. Demek ki hırsızlık oldu. Bunu koymuşlar. Ay belime ne biçim vurdu ya kapı. doksan beş T L. yirmi iki T L. Şunu her şey servis için. Bu da desenli bir şeye benziyor şöyle. Şu tepsilerde e, yüz dört T L'ye düşmüş. Hani ben geçen göstermiştim Ema'yı. Çok hoşuma gitmişti. Bakın. Şöyle yuvarlağı var. Güzel aslında. Yani fiyatı düşmüş, söyleyeyim size. Aman bu ne? Boyun için ne bu? Boyun masaj aleti. Ah tam benlik değil mi? Burası herhalde ya bu şey bu hafta gelen. Çünkü bunu görmüştüm. Şu bro silikat demlik iki yüz on dokuz T L. Bakın yağdanlık. Ne kadar ne kadar. yüz seksen dokuz. Benim var ya bir şey belim de ağrıyor. Geçen döküm tencereyi kaldırdım. Böyle bir tuhaf oldu o belim. Allah'ım dedim inşallah bir şey olmaz. Baharatlık on iki T L. Kız. <laughs> Nasıl ki acaba? Şöyle.
Bu ne saat? Aa, bunlar güzel. Bu terlikler. Sonra servis tabağı. yüz kırk dokuz T L. Bunlar vardı zaten, göstermiştim. Ürünler buraya gelmiş kızlar. Buradan çıkıyorum doğru hemen çarşıya. A V M'ye geldim. Buradan şey gideceğim. Emine'nin yanına dediğim gibi. Aradım. E, dükkandaymış. Mağazadaymış. Bir hastalandı. Geçen gidecektim, gidemedim. Yoktu zaten kendisi. Hem Ümre-, Ümre'den geldi. Ziyaretini yapayım. Hem de az bir şey laflarız. Madame Coco'nun fincanlarını da şu poşete koydum. Bunu değiştireceğim kızlar. Şimdi değiştireceğim bunu. Aslında çok beğendiğim bir fincan. Aynı ebatlarda olsaydı alırdım. beş al bir öde var. Yarısının yarısı var. Kampanya. Havlularda beş al bir öde var. Kızlar söyleyeyim size. Açamadım. Ne alayım ki? Şimdi internet çok yavaş olduğu için ben bir Migros'a gidip geleceğim. Ondan sonra şey Emine'nin yanına uğrayacağım. Kızlar bakın fincanları verdim. Şundan aldım. Ee, iki tane bundan, iki tane bundan, iki, iki, bir de iki tane de bundan aldım. Kahvaltı için. Kaç lira tuttu biliyor musunuz? iki yüz elli T L. Zaten yüz elli fincandı. Şimdi yüz lira da üzerine vereceğim. Sistemler çok yavaş. Şimdi onun yanına da çok seviyorum ben bu seri. İlerleyen zamanda şunlardan alıp bir de servis içinde şunlardan şöyle alırım. Bu da beş yüz T L. beş tanesi kızlar. Şimdi ben bir Migros'a gideyim. Lavaş alacağım. Vallahi millet havlu alıyor. Havlu ihtiyacınız varsa gelin. beş al, bir öde.
Migros neredeydi? Ha, şu tarafta. Annem de aradı. Anneme de dönemedim. Kızlar Migros'tan e, çok güzel bir e, şey aldım. Züber ürünü, ürünü bu da. Eve gidince gösteririm. Sonra lavaş aldım. Mustafa benden bir şey istedi. Onu yapacağım. Ha, şimdi tekrar geri geldim Madame Coco'ya. İnşallah İnternet gelmiştir. Sistemler hızlı çalışıyordur. Sistem o kadar çok yavaş çalışıyor ki yani kızların da yapabileceği bir şey yok. Bayağı da böyle hani bekleyen de var. Ben o zaman dedim bir gideyim. Zaten beni tanıyor e, <laughs> oradaki çalışanlar. Tamam dedi, siz dedi gidin gelin. Zaten ürünler bende. Öyle yapayım şimdi giderken de annemi de arayayım kızlar. Yemin ederim şu gıdım iyice gözüme battı. Kendimi hiç bu kadar kilolu hissetmemiştim. Şu YouTube'a başladığımdan beri <laughs> ekranlara sığmıyorum kız. Dur şöyle uzak tutayım. Hem de annemi de arayacağım şimdi. Ay. Veririz ya. Biz ne kilolar verdik. Sibel Can'la ben her zaman derim. Bizde diyet bitmez. Vücut yapı, yani vücut kabul ediyor. Yemeği de vermeyi de. Kilo vermeyi de. Hadi bakalım. Kızlar elmas elektriği hani o gün geldiğimde hani açacaklarını söylemişlerdi. Bunlar hep böyle taşlı, taşsızlar da var. Emine de diyor ki bana ben sana haber veririm. O zaman gelirsin. Yani avize işlerim var zaten. Aplik işlerim de var. Şunlar ne kadar hoşmuş Emine. Aa, kız acaba yatak odasına şöyle beyaz bir şey mi alsam? Tavandan aşağı sarkacak banyodaki gibi.
Olur, yapılır.
Yapılır aslında.
Bunların serpmesi.
Baksana çok güzelmiş. Ya, gelecek mi abajurlar falan?
Abajur şu an yok.
Yok, elinizdekiler.
Elimizdekiler var ama avize çeşidi çok
Tamam. Tamam o zaman öyle bakarız.
olacak. Bu bizim kendi imalatımız. Teker teker olacak. Sarkacak.
Bak bu da çok şık ama bundan iki tane olacak.
Üç renk yanıyor.
Hayır hayır. Ee, bir komodin üstüne iki tane inecek. Yani şu şekilde.
Biliyorum, biz çok yaptık sipariş Evet, senin özellikle banyoya verdiklerimizden çok yaptık.
Ha şöyle değil mi? Şöyle iki tane. Evet ama bunun avizesi nasıl olur ki?
Avizesinde tepsi olacak. Bu şekilde tepsi odanın büyüklüğüne göre ayarlanacak.
Oy hiç de benlik değil.
Niye?
Ne bileyim çok sarkacak.
Kısa kısa olur.
Ya da tavana
Ya bu çok merdiven boşluklarına zaten. Senin küçük olur.
şöyle bir şey de olur aslında. Ee, şöyle bir led de olur aslında, olmaz mı?
Nasıl ya?
Şöyle.
Dedim ya onlar açılacak, açılsın.
Kızlar bakın bir de bu model var. Ee, özellikle yurt dışına çok satıyorlarmış. Ee, şöyle ben çok güzel uyacağını düşünüyorum ya.
Mutfak şeylerine falan böyle şey yapıyorlar ya. O özellikle merdiven boşluklarına.
Evet. Ya var var. Hatta ben yeni modellerde açılsın. Geleceğim komple. Evet kızlar, kahvelerimiz yapıldı.
Vallahi
Teşekkür ederim.
kadar yıka.
Oradan mı geldi hurma?
Evet, yıkadım.
Aa,
Yani çok az. Dün misafirlerim vardı.
Allah kabul etsin canım.
Abbas falan geldi.
Bu arada iki kere gitmiş Emine. İnşallah biz de gideriz.
İnşallah tez zamanda.
<laughs> Tez zamanda aynen. Sen e, şeyle mi gittin? E, Diyanet'le mi gittin? Yoksa başka bir turla mı gittin?
Ben hocamızla gittim. Biz İstanbul'dan gittik. Hocamızın bütün
Kızlar Mikail'i bekliyorum. Ekmek alıyor şimdi. Dur şöyle geçeyim. Hem de poşette vereyim. <laughs> Aldıklarımı götürsün. Şimdi bu tersi görürüz aklına yani her zaman aklında break break yap. <laughs> Hani break break yapıyorlar ya.
Ne zaman direkt direkt yaptım?
Hayır ya. <laughs> Şimdi nereye basarsam çalışıyor bu. Duyarlar mı beni?
Kapattım şimdi.
Hayır, duyarlar mı?
Açıkken basarsan duyarlar tabii.
Ne haber desem cevap verir mi?
Tabii ki iyi izlerler.
<laughs> Ama bilirler değil mi? Seni bilirler.
Evet.
<laughs> Nasıl Mikail mi? Mikail'in tur, suratı da turşu satıyor. Ne oldu lan?
Yorgunum ya.
Hayatım bir güne de ki mutlu geldim. Hiç yorulmadım. Gayet iyiyim ya. Her geldiğinde suratına sık.
Ben hep öyle diyordum ama bugün yorgunum.
Siz işte bu yüzden çöküyorsunuz ha.
Hmm.
Çok mu yoğundu bugün? Hı?
Evet.
Neye bakıyorsun?
Haberlere.
Biraz takılayım sana.
Bana niye takılıyorsun?
<laughs> Kime takılayım? Kim var? Kim kaldı? Elimde kim kaldı? Mustafa da yemek yiyor kızlar. Vallahi ben de bu ikinci maden suyu. Of, çok fenayım ya şu an. Gerçekten konuşmayı çok isterim. Yelda da hep şey diyor. Bak bunu geçen gün birisi daha söyledi. Kim dedi ya? Polisin durdurmasını çok istiyorum. Ehliyet ve ruhsat diye sormalarını çok istiyorum.
Tamam gelsin durduralım.
<laughs> Şunu da içeyim de. Beypazarı aldık. Sizce maden suyuların, maden suyunda böyle en çok sevdiğiniz hangi marka? Ben e, Kınık'ı gerçekten çok seviyorum. E, Beypazarı'nı da çok seviyorum. İkisi de benim için birinci sırada. Senin için hangisi birinci sırada?
Beypazarı güzel.
Mikail az bir şey canlan canlan. Şşt, gıdığın da çıkmış benim gibi, bakar mısın? Göbeğin de çıkmış benim gibi. Ne oldu lan bize?
Hayatım bu ara çok kilo aldık galiba ya.
Ne yapacağız?
Spora başlayalım.
Ha, sen de tam spor yaparsın ya.
Yapmam.
Yapmazsın yani. Biliyorum senin asla yapmayacağını biliyorum.
Buraları toparladım. Şimdi makine çalışıyor arkadaşlarım. E, muhallebili, ganajlı yaptım çikolata sosum. Şu an bakın buzdolabında da bayağı durdu. Hazır şimdi. Birazdan bunu keseceğim. Madame Coco'dan aldığım şu tabakları da yine böyle hani tekrardan size göstereyim. Yıkamıştım da. Böyle ıslak, onları da silerim. Şöyle canlar. Nasıl? Şöyle farklı aldım. İyi mi yaptım? Şöyle farklı desenler. Bir de o tabakları da inşallah e, yakın bir zamanda da alırım. altı tane alacağım yine ondan da. Ama gerçekten güzel. Bakın şu seri Madame Coco'nun en çok sevilen serisi desen olarak da. E, tabakları şöyle istemem de çiçekli olarak hani e, böyle güzel. Seviyorum ya ben böyle kahvaltı için. Sık sık değiştiriyorum. Ben böyle hani bakmayın sürekli veya dur telefonu kendime çevireyim de öyle sohbet edelim. Hem de kapanışımızı yapalım. Ha ne diyecektim size? Ben kahvaltı tabaklarını böyle çok değiştiririm sık sık. Belki haftada üç dört kere değiştiririm o tabakları ama hani ben sizinle paylaşmıyorum. Önceden böyle yaptığım yemektir, kahvaltıları daha böyle hani ayrıntılı çekerdim. Eskiden beri ben takip eden, izleyen e, arkadaşlarım biliyor. Artık öyle çok fazla bir ayrıntıya girmiyorum. Belki de Instagram'da yo-, Instagram'da yoğun olmam dolayı, dolayı arkadaşlarım. Ama böyle, e, az az çekimlerden gösteriyorum. Sonra shorts kısmında paylaşıyorum. Yorumlara yazıyorum, sabitliyorum tariflerini de. Her Instagram'da paylaştığımı <coughs> shorts kısmından paylaşıyorum. Su içeyim izninizle. Bu aralar bayağı ciddi bir salgın varmış. Annem de geçen bir rahatsızlandı. İyileşti. Şimdi yine rahatsız. İnsanoğluna ne oluyor böyle kızlar? <laughs> Bir anda yıkılıyoruz, sonra bir anda canlanıyoruz. Allah sağlıktan, saatten ayırmasın. Haydi bakayım. <laughs> Videomuzu da artık yavaş yavaş kapatalım. Aysun bacınız yine bugün gitti bir yerlere. Alışverişimi yaptım. Payıma düşenler o tabaklar oldu. Bakın size ne diyeceğim. Madame Coco'da e, insanların en çok aldığı şey ne biliyor musunuz? Havlu, nevresim takımları, yorgan.
Bayağı Madame Coco'da bunları alan fazla. İhtiyacınız varsa havludur, nevresimdir, yorgandır. Mutlaka gidin bir bakın. Madame Coco'nun nevresimleri de ürünleri de gayet güzel. Ben tabak aldım. Aslında havlu ben de bir düşündüm orada alayım almayayım ama belki hani ilerleyen zamanda, zaten o zaman da demiştim Özlü'ye gittiğimde hani yine bir alırım demiştim. Aslında bir yine dört beş tane daha havlu alsam çok iyi olacak arkadaşlarım. Lambacıya gittim. E, avizeciye gittim. Lambacı diyorum. Avizeciye gittim. Emineciğimle tekrar Rabbim kabul eylesin. Ümresini Allah bizlere de nasip etsin. Elif'im de gelmesine çok az kaldı. Arkadaşım da sağ salim gelsin. Ziyarette bulunuruz inşallah. Lambalarda daha kutulardan kimini açmışlar, kimini açmamışlar. Yukarı çıktığımda baktım Mehmet Bey'in böyle kuruyordu. Abla dedi bunları biz tam bir kuralım, çıkartalım, gel bak dedi. Şu an ilk çıkarttıkları taşlı modeller. Eve geldim. Benim oğlan pırasa yemez. Ondan sonracığıma bulgur pilavına pek sevmez. İçine bir de soğan kattım mı asla o soğanları tek tek seçer. Allah bunun evleneceği kadına da Rabbim sabır versin. Hatta diyorum evlen, eğer eşinin <laughs> yaptıklarını oturur güzel yersen, e, vallahi dedim o zaman dedim senle dedim papaz oluruz, gülüşüyoruz böyle. O kadar yemek seçiyor ki bu çocuk ileride askerde, okulda, gerçi diyor dışarıdan yerim diyor. Dışarıda da yemekte yani <laughs> nereye kadar yiyebilirsin ki? Her şey ateş pahası. Lavaştan da e, YouTube için çekim yapamadım. Instagram'a çektim, paylaştım. Hem de dedim sizler için de fikir olsun. Yavrularınıza yaparsınız. Yavru kurtlarınıza, prenseslerinize. Çok basit. Sucuğu tavaya dizdim. Ama siz azıcık da bir yağ dökün tavaya. Sucukları dizin. Kırmızı biber, yeşil biber, yumurta, tuz, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber. Karışımı yaptım. Döktüm üzerine. Lavaşı kapattım ama böyle bastırın yapışsın. Tavanın da kapağını kapatın. Çok kısık ateşte pişirin. Spatula ile kontrol edin. Sonra hemen hop ters çevirin. <coughs> Yapışıyor zaten. Domates, kaşar peyniri, isterseniz roka, salam, ne bileyim sevdiğiniz bir şeyi koyabilirsiniz. Mantar pişirip bir tarafta hani onu ilave edebilirsiniz. Yani bir tarafta böyle soğanlı muanlı pişirip, yani ne isterseniz o şekilde içini doldurabilirsiniz. Kapatın. Tereyağla da böyle tatlandırdım. Daha böyle lezzetini nirvana yapalım. Sonra altını üstüne tereyağı da sürdüm. Biraz kızarttım. Hop kestim. Süper bir şeydi. Sadece yemin ediyorum bir ısırık aldım. Şöyle az bir şey. Gerisini de yedi yavrum. Çünkü pırasa mırasa yemiyor benim çocuğum. Ne yapayım, mecbur. Ve sizlere de fikir olsun. Kalan lavaşlarla da bir şeyler yapacağım. Bu sefer de farklı bir yöntemle yapacağım. Onu da paylaşacağım sizinle. Mustafa gitmeden onu da yapayım. Tatlıyı da yaptım. Ama e, bunun sunumunu keseyim. Yarınki videoda paylaşırım. Şimdi sizinle veda edeyim dedim. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kucak dolusu öpüyorum. Beğenilerinizi de yorumlarınızı da unutmayın canlarım benim. E, kendinize çok dikkat edin. Yarın görüşürüz.